Evet, biz içeride başarılıyız, şeylerimiz var. Gastronomiye yönelik hani tanıtım yılı ilan ettik, bu illeri öne çıkaracağız ama içimizde biliyoruz da uluslararası arenada çok da fazla bunu fazla anlatamıyoruz. Siz yani bir elin parmağı kadar marka yurt dışında var. Markalaşma adına nasıl bir strateji izlenmeli sizce?
Bence şu örneği vermek istiyorum. Grubum olduğu için değil. Mesela Dream grubu adını veriyorum. Bir sakıncası yoksa. Dream bunun için Türkiye'deki en büyük öncü. Dream'in şu anda yapmış olduğu şey, Türk markalarının, birçok Türk markasının yanına dünya markasını da alarak dünyanın neredeyse her yerinde varız. Dream olarak varız. Öyle, benim kendi markam dünyanın her yerinde yok ama Dream'e ait olan bir marka olduğumuz için, o grubun o çatının altında olduğumuz için dünyanın her yerinde varız. Ve dünyanın en önemli markalarıyla beraber Türk markalarını yan yana getirerek bir yolculuğa çıktık. Ve bu yolculuk bizi ülkemiz adına gerçekten çok önemli bir ilmeye götürecek. Ben buna inanıyorum. Hemen kısa sürede biz bunu halletmek istedik. Belki de bunu yapamadık. Hemen yapamadık. Ama çok önemli işler yaptığımıza inanıyorum. Ve de bu dünya markalarının yanına bu Türk markalarını koyarak dünya yolculuğumuz devam edecek. Ve biz ülkemizi en iyi şekilde tanıtacağız. Ve buna devam edeceğiz. Bence bunun gibi kuruluşlar olursa hızlı bir şekilde halledeceğiz. Zaten hükümet de bunun farkında, hükümet de bunun farkında. Bize bir takım destekler, onlar bunlar verirlerse, örneğin yurt dışına adam götürüyoruz, kolaylık sağlayacak. Ürün götürüyoruz, kolaylık sağlayacak. Bir şekilde bize bir şeyler sağlayacaklar. Biz para istemiyoruz, hiçbir şey istemiyoruz ama bizim bu işleri yaparken bize kolaylık sağlamaları çok önemli. Adam götürmeliyim çünkü kendi adamımı götürmeliyim. Kendi mutfağımı yaparken kendi adamımı götürmek zorundayım ki bu işi doğru dürüst yapalım. Bugüne kadar yapmış olduğumuz hataları yapmayalım. Vesaire. Hükümetten beklentilerimiz bu kadar. Çok fazla beklentimiz yok. Ama Dream gibi kuruluşlar artar ise, en önemlisi mantık olarak, kafa olarak, yürek olarak, ruh olarak artarsa bunlar çoğalacak ve yürüyecek. Ben inanıyorum ki 2 yıl içinde, son yani 2 yıl içinde ve dünyanın her yerinde bu markalar olacak ve standarda ulaşmış bir şekilde olacaklar. Artık öyle olacak. Çünkü gittiğimiz her yerde inanılmaz iyi işler, kaliteli işler, standart üstü işler yapıyoruz. Ülkemizin de dışında. Çünkü bir takım kriterler olduğu için bu dış ülkelerde zaten altında işler yapamıyorsunuz. İnanıyorum ki yapacağız. Mesela dünyanın bizden beklediği şöyle bir şey, ufak bir şey, bu geçen hafta 15-20 gün içinde yaşadığım bir hikaye hemen kısa bir şekilde anlatayım. Dubai'de Gulfood Fuarı vardı. Oraya katıldık. Asya kıtasını temsil ettik. Burada Rafet Şef vardı, Eyüp Kemal vardı. İki arkadaşımızı daha Dubai'den aldık ve buna katıldık.
Ve o kadar iyi bir iş çıkardık ki, o kadar iyi bir iş çıkardık ki telefonlardan sitelerine baktığımızda, siteye baktığımızda %70'e 30 önde olmamıza rağmen yarışmayı ikinci olarak bitirdik. Tek sebebi neydi biliyor musunuz? İstanbul'un fethi ile ilgili bir hikaye anlatmamdı. Bu hikayede o günlerden, onlardan bize kalan bir ürünü bugüne kadar taşıdık. Sizlerle paylaşıyoruz. Onlara da bize bıraktıkları için teşekkür ediyoruz dememize rağmen İstanbul'un fethi deyince her şey ters döndü. Yani ülkemiz olarak da dışarıda böyle maalesef böyle bir sıkıntımız var. Ama bunların hepsini aşarız, aşacağız. Devam edeceğiz ya, durmak yok yani.
Durmak yok diyorsun.
Ama emin olun bu dünyanın her yerinde Türk markaları olacak. Çünkü bu yarış başladı. Çok geç kalmış olduğumuz için şu anda yol alamamış durumdayız. Ama bu yarış başladı ve alacak. Dünyada şu anda Türk Steakhouse diye bir kavram var.
Evet,
Az mı Hande Hanım? Demek ki bir şeyler oluyor yani.
önce istemek ve inanmak ve bu doğru yolda da koşmaktır diyorsunuz.
Evet. Evet. Evet abi.
Çok teşekkür ediyorum. Günaydın Et Restoran Grubu kurucu ortağı Cüneyt Asan ve Gastronomi Turizm Derneği Başkanı Gürkan Boztepe diyor ve böylelikle bir iş dünyasında bu haftalık burada noktalarken kısa bir ara, aranlardan yeniden sizlerle birlikte olacağız Kripto Gündem'de.